Merhaba arkadaşlar, ben bugün bir tane video çekmiştim ve onunla ilgili bir tane şey yazmıştım. Bununla ilgili bir tane video atacağım. Lütfen izler misiniz? Ve o videoyu şu an çektim. Şimdi de alabilirsiniz. İlk önce buraya stickerlar var. Ama böyle hepsini almayın yani. 4 tane var. Cinnamoroll, Kuromi, Hello Kitty ve Melody. Yani My Melody. Bunlardan isteyebilirsiniz. Şimdi diğerlerine geçelim. Kalemler isteyebilirsiniz böyle renkli renkli kalem. Yani ya da böyle bunlardan isteyebilirsiniz yani. Şey bunlar. Blackpink'li fotokartlar ve böyle Blackpink'li posterler yaptım. Küçükçük bunlar. Ve birkaç tane sticker vardı. Bunların çok üzülüyorum arkadaşlar. Jisoo yok. Gerçekten Jisoo yok. Ve buradan bir tek Jennie var. Jennie. Ben bu arada gidip de Jennie'ye Jennie değil Jennie derseniz ben Jennie derken öyle söylüyorum. Jennie. Yani Jennie. Hadi yerlerine geçelim. Arkadaşlar böyle not bunu isteyebilirsiniz. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama boş ver. Ve bunu da isteyebilirsiniz. Ben yine bununla alakalı bir video çekeceğim. Görüşürüz.